Bir gün hayal postacısı posta çantasının cebinde küçük bir altın çan buldu. Ama çan sessizdi. Yanında da şu not vardı: "Artık kimse beni duymuyor." Postacı merakla yola koyuldu. Çanı kulağına götürdü ama en küçük bir ses bile çıkmıyordu. Haritası onu bir köye götürdü. Sessizdere. Sessizdere'de ne kahkaha vardı ne şarkı. Ne horoz öterdi ne rüzgar eserdi. Çocuklar fısıltıyla konuşurdu. Köy meydanında büyük bir çan kulesi vardı ama çanı kimse hatırlamıyordu. "Bu çan çok eski," dedi yaşlı bir teyze. "Yalnızca hayal edenler duyabilirdi." Hayal postacısı çantasını açtı. Renkli zarflardan birini çıkardı. Üzerinde yazıyordu: "Bir çocuk rüyasında çanı yıldızlarla çaldı." Tam o anda gökyüzünden bir yıldız kaydı. Minik bir çocuk çanı eline aldı ve hayalini söyledi. "Ben yıldızlarla konuşmak istiyorum." Çan titredi ve çın diye bir ses duyuldu. Kuledeki büyük çan hafifçe sallandı. Köyde rüzgar esti. Çocuklar sırayla dileklerini fısıldadı. "Ben denizle konuşmak istiyorum. Ben bulutlara şiir okumak istiyorum." Her dilekte çan biraz daha yüksek çaldı. Renkler canlandı, kuşlar ötmeye başladı. Sessiz dere yeniden sesini buldu. Hayal postacısı çanı kulağına götürdü. İçinden bir ses geldi: "Teşekkür ederim, sesimi hatırlattın."